Annem, annem, aşkım, yavrum, aşkım, kuzum. Çok özledim seni anneciğim, bak bana bir. Çok özledim seni anneciğim, bir bana bakar mısın? Bir o güzel yüzüne bakabilir miyim senin? Bir bakayım. Aşkım benim. İyi misin annem, ha? İyi misin?
Ben sizi yalnız bırakayım. Bu arada görüşmeniz kayıt altında, haberiniz olsun.
Anneciğim, sana kek yaptım anne. En sevdiğin ama kavuçlu kek yaptım oğluma. Bak. Al anneciğim. Al bebeğim benim. Ah benim güzelim. Bak. Yesene. Tok musun annem sen? Ne verdiler sana? Ha? Kurban olayım ben sana. Anneciğim, aşkım bir bana bak. Bir bana bak, çok önemli bak şimdi söyleyeceklerim. Yarın senin mahkemen var. O bize anlattığın her şeyi hakim amcaya da anlatacaksın. Bana bak Efe. Gömleğe o kanın nasıl bulaştığını söylemen bak çok önemli. Onu mutlaka anlatman lazım. Bir de avukat amcaya söylemiştin yani bir adamdan bahsetmiştin. Kar maskeli adam. Onu da tamam mı? Muhakkak. Anladın mı anneciğim beni? Dinliyorsun değil mi beni? Sonra bak üçümüz gideceğiz eve. Buradan çıkacağız ve eve gideceğiz. Söz veriyorum çok mutlu olacağız. Eskisi gibi daha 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 mutlu olacağız hatta. Sana bak söz veriyorum, söz.
Babamı gördüm.
Nerede gördün?
Videoda, senle birlikte.
Sen nereden izledin o videoyu ya?
Beni çok seviyormuş babam. Öyle dedi.
Doğru demiş aşkım. Tabii ki seni çok seviyor anne. Tabii ki seni seviyor. Bütün babalar sever zaten evlatlarını. Şimdi bıraksana babanı filan. Sen zaten yarın göreceksin mahkemede babanı. Bak şimdi senden şunu rica ediyorum. Yarın ne konuşacağını bizim kendi aramızda bir şey yapmamız lazım. Tekrar etmemiz lazım şu anda.
Çıkınca yine top oynayacakmışız.
Tabii ki top oynayacaksınız anneciğim. Tabii ki top oynayacaksınız.
Babam benimle hep top oynar değil mi?
Oynar ya annem, baban seninle top oynar tabii. Oynuyor ya. Baban seninle top oynamayı çok sever. Şey yapma, dudağını ısırma. Dudağını ısırma annem. Bana niye öyle bakıyorsun anneciğim?
Hayır.
Ne hayır annem?
Hayır, ben sizin gibi olmayacağım.
Nasıl olmayacağım bizim gibi anneciğim? Bir sakin olur musun bir?
Yalan söylemeyeceğim. Bundan sonra asla yalan söylemeyeceğim. O çocuğu ben öldürdüm.
Anneciğim bir sakin olur musun lütfen?
Benim evim yok artık. Eve gelmek istemiyorum.
Tamam. Özür dilerim. Senden çok özür dilerim. Senden çok özür dilerim oğlum. <laughs> Özür dilerim senden. Annem ya. Senden çok özür dilerim anneciğim. Lütfen affet beni. Senden çok özür dilerim annem. Lütfen, lütfen affet, özür dilerim. Bana bir bakar mısın? Ne olur bana bir bak annem. Bir bana bakar mısın? Özür dilerim. Ayaklarına kapanıyorum. Özür dilerim. Özür dilerim senden. Özür dilerim lütfen. Özür dilerim senden. Özür dilerim. Annem özür dilerim senden. Özür dilerim. Özür dilerim annem ya. Anneciğim, anneciğim. Anneciğim özür dilerim senden anneciğim. Annem senden çok özür dilerim. Çok özür dilerim senden. Oğlum senden çok özür dilerim.
Annenle babanın sana yalan söylemesi seni çok kırdı biliyorum Efe. Ama biliyor musun, bence bunu seni çok sevdikleri için yaptılar. Seni eve geri getirmeyi o kadar çok istediler ki yalan söylemenin kötü bir şey olduğunu unuttular. Ama sen nasıl ki bunun kötü bir şey olduğunu anladın ve doğruyu söylemeye karar verdin. Onlar da bunu yapabilirler. Anlayabilirler. Değişebilirler. Sen ve ben ikimiz bir ekip olabiliriz. Ve onlara değişmeleri için yardımcı olabiliriz. Ne dersin? Değiştiklerinden emin olunca da senin o eve geri dönebilmen için elimden gelen her şeyi yapacağım ben ortak. Zamanı gelince ama. Anlaştık mı? Sana bir şey daha soracağım. Kar maskeli adam. Öyle biri yoktu değil mi? Hiç olmadı.
Koşma oğlum. Düşüp yaralanacaksın. Hadi eve git. Akşam oluyor.
Tamam. Yalan söylediğim için özür dilerim.
Şimdi anlıyorum ki hikayenin dönüm noktası o andı. Efe yalanında ısrar etseydi olayın aslında nasıl gerçekleştiğini asla bilemeyecektik. Oysa bu büyük acının tekrarlanmaması için önümüzde cevabını bulmamız gereken tek bir soru kalmıştı. Nasıl oldu? O bilmediğimiz bir saatte neler yaşandı? Bugün cevapları biliyorsak Efe'nin verdiği o karar sayesinde. Evet, ben size yaşanmış ve bitmiş bir hikayeyi anlatıyorum. Bu insanlar için hiç kolay olmadı. Çok kez yere çakıldılar. Bazen birbirlerine tutunarak kalktılar ayağa, bazen birbirleriyle savaşarak.
Ama devam etmenin bir yolunu buldular. Betonun arasından çıkan o çiçek var ya, tam da o çiçek gibi başardılar işte. Zaten ben bunu nasıl başardıklarını anlatacağım size. Her büyük travma bir yeniden doğumdur derdi bir hocam. Böylesi büyük acıları yaşayan insanlar yaşamlarına devam etmek istiyorlarsa değişmek, dönüşmek zorundadırlar. Yani iki seçenek var önünde. Ya öldüreceksin kendini ya da bununla yaşamayı öğreneceksin. Keşke her biri bu acıyla yaşamayı öğrendi diyebilseydim size. Ama olmadı. Biri yapamadı.